Normalleşmenin başlamasından sonra inanıyorum ki Göbekli Tepe 1 milyonun üzerinde ziyaretçi alacaktır. Değerli izleyenler, Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde çöp toplama alanından gelen pis kokular için AK Parti Grup Başkan Vekili Faruk Bayuk, Başkan Beyazgül'ün çöp toplama alanının kalkacağının müjdesini mahalle sakinlerine verdiğini açıkladı.
Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Yenice mahallesinde bulunan katı atıkların elektrik enerjisine dönüştüğü ve yıllardır vatandaşların pis koku nedeniyle tepkisine neden olan çöp toplama alanı için bir kez daha düğmeye basıldı.
Arkadaşlara hoş geldiniz demek istiyorum. Geçen yılın performansı üzerine müzakere yapılacak mı? Müzakere.
Yıllardır taşındı taşınacak, sorun çözüldü denilen alan için Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Üyesi Mahmut Gündoğdu, meclis toplantısında yaşanan sorunu dile getirdi.
Bu çöp sorunu. Her Twitter, Facebook'ta, sokağa yürüdüğünüz zaman herkes bu kokudan rahatsız ve herkes bizi suçluyor. Bunun çözümü yok mu? Devletimiz dağları aşıp tünel yapıyor. Ya küçücük bir çöp alanı kaldıramaz mı?
Meclis üyesi Gündoğdu, Eyyübiye ilçesindeki çöp kokusunu yürürken sosyal medyada her yerde vatandaşlar çöp kokusundan rahatsız ve herkes bizi suçluyor. Bunun çözümü yok mu? Devletimiz dağları açıp tünel yapıyor. Yani bir çöp toplama alanını kaldıramıyor mu? Devlet meselesine çevrildi diyerek tepki gösterdi. Sorulan soruya istinaden söz alan AK Parti Grup Başkan Vekili Faruk Bayuk ise mahalle sakinleriyle görüştüklerini, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün ise en yakın zamanda taşınacağını müjdesini mahalle sakinlerine verdiğini söyledi.
Eyyübiye ile ilgili Mahmut Bey bir soru sordu, özellikle atık arıtma ile ilgili. Ben onun müjdesini şimdiden buradan vereyim. İnşallah gelecek ay meclisimize gelecek. Sayın Başkanımızın bununla ilgili çok güzel bir çalışması oldu. Bizzat ben de kendisiyle o bölgedeki mahalle sakinleriyle görüşme fırsatı buldum. Oraya gittik. Bütün mahalleleri toplandı. Sorunlarını bizzat başkanımıza ilettiler. Başkanımız da bunun müjdesini verdi. En yakın zamanda bu bölgeden taşınacak dedi.
Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'ün bu sorunu da çözeceğine inanıyoruz.